Mümkün olduğu kadar üstünde görsel olarak kullanacağız. Frambuaz lezzet olarak komple içeriye
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama yaratıcı modunda hayatta kalma modu gibi oynayacağız.
oldukça sıvı bir kıvamda. Bakayım. Evet. Frambuazlar da dağıldığına göre bizim işimiz tamamdır. Şimdi bu kenarda biraz,
Madenlere ineceğiz.
diğer tarafta beyazlarına gelelim.
Öyle hemen şeyden almayacağız.
Burada iki tane yumurtanın beyazı var evvel söylediğim gibi.
Elmas bulunca
Bunları işte şimdi artık makinede çırpmaya başlayacağız.
yarın bu seriyi severseniz
Çünkü makineyi çırpmak bizim iş. O yüzden makineyle çırpalım, daha net
maviye dokunamam.
Öncelikle
Minecraft ama maviye dokunamam diye bir video çekerim arkadaşlar. Şurada XP yapmıştım.
arkasından bunun içerisine bir yemek
Neyse. Şimdi ben yeni dünya oluşturacağım.
çırparak
Çünkü bu dünya düz, ağaç falan yok.
bir yemek kaşığı gayet yeterli. Makine kendi içerisine dönecek. Hem siz
Köy bulacağım, golem bulacağım, golem öldüreceğim.
daha göreceksiniz ve
Saman balyası bulacağım, ekmek yapacağım.
kolay
Ender Dragon'u keseceğim, Nether'a gideceğim, bitti. İnatçı ama hayatta.
Baktım ben 2 dakika bile olmadan
İsmini ben koyuyorum, sizin bilmediğiniz bir isim.
da çevirebileceğimiz kadar kalın sert bir kıvama geliyor. Bakın zaten buradan da görüyorsunuz.
Yaratıcı yapıyoruz.
Yani olduğu yerde. Yani protein tamamen bağlayıcı bir kıvama geldi ve bunun şeklini şemalini değiştirdi.
Ben yaratıcı yapamıyorum.
Şimdi bunun yanında birazcık kremam var.
Dünyamın adı.
Çok fazla değil, yaklaşık böyle bardak kadar krema.
Siz de yapabiliyorsunuz kanalınız varsa.
Hafifçe onu da bir çırpacağım. Biraz da havalansın istiyorum. Yani böyle dolapta duruyor, soğuk ve gövdeli ki bu iyi bir şey. Sıvı kıvamda değil. Onu da böyle hafifçe bir havalandırdım. İşte bu.
Ama
Olayımız tas tamam bu. Artık bunları birbirleriyle buluşturabilirim. Şimdi bakın, bu arkadaş hem sıcak, tamam mı? O yüzden hani ya çiğden yapıyoruz, öyle mi olur, böyle mi olur endişesine falan vermeyin.
hayat
Çünkü dediğim gibi bu arkadaşımız sıcak ve bu sıcaklık aslına bakarsanız
dur. Hayatta kal.
bu yumurtanın beyazını içerisine yedirme ve kremanın o hafif çiğliğini alma konusunda avantaj olarak görülebilir. Öncelikle yumurta beyazının yarısını alın.
Evet. Bonus sandık açık olmasın.
Şu gördüğünüz arkadaşın içerisine şöyle güzelce indirin. Bir spatula ile hızlıca, çok fazla çırpmadan, bundan sonra artık biraz kapatarak karıştırma işlemleri yapıyorsunuz.
Dur.
Çünkü muz dediğimiz şey aslında bir köpük. Çikolatalı frambuazlı muz da çikolatalı ve frambuazlı bir köpüğü elde etmek istiyoruz.
Hileleri etkinleştir. Her zaman gündüz.
O köpüğü elde etmenin tek ve en yegane şekli de
Açtım. Oluştur. Her zaman gündüz istiyorum arkadaşlar.
yumurta beyazının bize verdiği o hava kabarcığı ve
Gece olmasın valla. Gece olursa yolumuzu kaybederiz canavarlarla.
muhafaza edebilmek.
Şimdi canavarlar sana neden saldırmıyor?
Şöyle hızlıca bir karıştırıyorum. Bir var olan büyük parçacıkları birazcık daha özensiz şöyle karıştırdım gördüğünüz gibi.
Yaratıcıdayım ya. O yüzden gece olmasını istemiyorum. Yaratıklar da gelemez. Bu sayede öldüremem ben de onları.
Diğerleri için hazır bir kıvama getiriyorum. Arkasından
Çok güzel.
yumurta beyazını Ve kremayı ekleyip
Bekliyoruz. Açılsın, geliyorum. Diyemiyorum.
şöyle porsiyonlayacağız.
Arkadaşlar sizin için bir saniye ama benim için bir gün.
Böyle çanaklara porsiyonlayacaksınız.
Evet, bir günde açıldı. Ve bakın ormanda doğduk.
Muz yani köpük, hava
Bakın şöyle yapmak yok.
bu
Odun kıramıyoruz. Doğru. Dur o zaman dur şöyle yapalım.
attığınız kaşıkla böyle
Hem yaratıcılık hem de hayatta kalma olsun.
sizi buzların gibi hissettirecek bir dokuda ortada. O yüzden
Onu nasıl yapacağız göstereyim.
diyebilecek
Bakın varsayılanı ya hayatta kalma yapacaksınız ya da bunu hayatta kalma yapacaksınız.
alıyorum bunu. Yani hepsini böyle alıyorum bunu ve
Macera da var ama evet şimdi artık olur. Bakın buradan almak yasak yaptım. 4 tane odum oldu. Şimdi ben hızlandıracağım videoyu.
o kadar uğraştım. Hiç bir lokmasını bile
Toprak.
Tamam anne, video çekiyorum.
ondan tabaklara porsiyonladım.
Videomu bırak, topla şunları. Topla. Hadi.
Görüntüsü yok. Normalde bunu
Station. Arkadaşlar 64 tane odun topladım. Biraz da su buldum şuradan. Lav da buldum madene inip.
güzel güzel ısıtmaya başlayayım. Bir bıçak
Evet 99 tane yapabiliyoruz.
ve
9 artı diyor. 99 artı.
yemek gibi doğrayarak işe başlıyorum. Aslına bakarsanız taco dediğimiz böyle içerisinde kıymalı, bazen fasulyeli, bazen mısırlı, içerisine evde hangi malzeme koyabileceğiniz bence öyle karışık bir mix Yani çok da şey yapmamak lazım.
Şöyle şöyle gösteriyorum size. Ev yapacağım birazdan. 19, 8, 7, 6, 7 ol, 6 ol
Öyle dediğim gibi evde bulabileceğiniz malzemelerle, yani jalapeno biberiniz varsa koyun. Yoksa koymayın. Yapacak bir şey yok yani. Hani yapmayın.
gibi.
O şekilde yapabileceğiniz basit bir tarif.
Evet, şimdi ben bunlara ilk önce
Öncelikle soğanı küçük küçük küp küp doğrayarak işe başlıyorum.
kazma yapacağım. Ay.
Bir tane irice boy soğan. Çünkü bu yemeğin tadını bayağı arttıracaktır soğan. Soğan ve kıyma yani bunun başrolleri. Küçük küçük doğruyorum. İçerisine, tavanın içerisine biraz zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşık kadar, yani 2, bilemediniz 3 kaşık kadar, yetmezse biraz daha ekleriz yani. Arkasından da soğanları tavaya atarak pişirme işlemine başlıyorum.
Bu tarif ne kadar yavaş kısık ateşte, ne kadar uzun pişerse o kadar lezzetler birbirleriyle çok daha iyi bütünleşir. O yüzden bizim de vaktimiz var. Fırındakinin aşağı yukarı bir 14 dakikası falan var. Kurduk da kurumayı unuttuk. Şöyle bir hani üçünü de yediğimizi düşünelim. Bir 13-14 dakika daha verelim ona. Orada pişecek. Biz de burada iç harcını hazırlayacağız. Soğanları ocağa koydum. Altını yaktım ve iyice ısıtmaya başladım. Şunları da elimin altından kaldırayım. Bir tatlı kaşık ve başladık çevirmeye. Tamam. Şimdi soğanlar birazcık yumuşayacak. Biz bunun içerisine kıymasını, baharatlarını, lavaşımıza ketçapını falan koyacağız.
Canavarlar.
Ketçap böyle tariflerde çok çok farklılaştırıyor tadı, lezzeti de arttırıyor.
İlk önce evimizin ışığını yaptık.
Bunları ekleyeceğiz ve bu işi pişireceğiz. Peki bunun takosu nasıl olacak? Bak şöyle olacak. Hemen göstereyim size.
Evimizin kapısı.
Fırında da bu hazır lavaşlardan veya
Dur.
şu şekilde hazır satılan işte takolardan kullanabilirsiniz.
Eşya, yani crafting table'ı buraya koyalım. Açalım.
Bunlar hazır satılan lavaşlar.
Oo, kapı yapalım.
Bunlardan küçük lokmalık, atıştırmalık takolar yapacağız. Böyle büyük de yapabilirsiniz bu arada yani.
Meşe kapı 3 tane aldık.
Böyle sararsınız.
Çok güzel.
Burrito murito falan olur. İki tane aldım şimdilik şöyle. Şu pastacılık kalıpları için kullandığım
Dur.
çerçeveler var ya. Bunlardan şöyle evet, büyük boylar işe yarıyor. En büyük boyunu mukadder olarak kullandım ve bunu kullanarak şöyle yuvarlaklar kesiyorum. Bu yoksa küçük bir çay tabağıyla da bunu referans alıp bıçağınızla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Pratik olmakta fayda var. Bende bu var. Hem ölçekliyor hem de güzelce kesebiliyor diye ben bunları kullanıyorum.
Kazma yapacağız. Kazma yapmak için
Bakın bunu kullanarak şu şekilde küçük yuvarlaklar elde ediyorum.
çubuk yapacağız.
Bu yuvarlakları elde etmek bizim için yeterli değil. Şunları asla atmıyorsunuz. Bunları da başka bir tarifin içerisinde ekmek kırıntısı olarak, yani bunu kurutacağız. Mesela bunları kurutacağım. Kuruttuktan sonra blenderdan geçireceğim. Arkasından ekmek kırıntısı olarak bir sonraki tarifte kullanacağım. O yüzden onları kenara ayırıyorum şimdilik.
Bir çubuk alıyorum.
Buradan da 8 tane daire çıkartacağım.
2 tanesini buraya
Şu anda 6 etti.
şöyle
Demek ki bir lavaşa daha ihtiyacım var.
şöyle.
Toplam 8 tane çıkartacağım. Soğanlar hafiften yumuşadı. İçerisine kıymayı da ilave edebilirim. Toplam bu tarifte 300 gram kadar kıyma kullanacağım. Gayet yeterli olur. 250-300 gram yeterli olur. Hani şey diye bazen soruyorsunuz bana. Yani 300, 250 olmaz mı falan. Olur tabii, neden olmasın yani. Gayet de olur. Kıymayı ekledim. Kıymayı ekledikten sonra Bütün ilgi alakamı önce bir kıymaya vermek istiyorum. Çünkü eğer kendi haline bırakırsam bu böyle hamburger köftesi gibi birden pişmeye başlayacaktır. O yüzden böyle yavaş yavaş eze eze bunu soğanla beraber pişsin diye tamamen dağılmış bir hale getirmeye çalışacağım. Bu sebepten dolayı bu pişme işlemi esnasında hemen şu anda içerisine tuzunu ve karabiberini ilave edeceğim. Az sonra ihtiyacı olan diğer baharatları ilave edeceğim ama önce ilk etapta şu kıymayı birazcık ezmek önemli. Kendi haline bırakırsanız çok topaklanır. Sonra açmak için ekstra su ilave etmeniz gerekir. Böyle bir şeye gerek yok. Böyle küçük küçük dağıldı içeride. İri iri toplar yok. Küçük küçük kıyma parçaları var. Isıyı kontrol ederek, yavaş yavaş ezerek ve mevcut suyu da dışarıya doğru atarak gayet başarılı bir şekilde istediğimiz noktaya geldik. Şimdi ilaveler var. Tuz karabiberden sonra mutlaka ve mutlaka bu tarifin içerisinde olması gereken şey kajun baharatı. Karışık bir baharattır kajun baharatı ve acayip lezzet katan. Bir tatlı kaşığı kadar, şöyle doluca bir tatlı kaşığı kadar kajun baharatı koyuyorsunuz. Sonra yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar ketçap ilave ediyorsunuz.
Evet, kazmamızı yaptık.
Çok daha sulu ve güzel bir hale getirecek ketçap. Sonra toz sarımsak koyuyorsunuz. Tabii ki toz sarımsak lezzeti arttırıyor. Bunu söylemeye hiç gerek yok. Bir tatlı kaşığı kadar toz sarımsak koyuyorsunuz ve her şeyi koyunca bir kere şunların hepsini böyle güzelce bir karıştırıyorsunuz.
Kazmam oldu.
Baharatlar ketçapla beraber şöyle bir aromalarını bir çıkartsınlar ve kıymaya canlılık versinler.
Kapıyı burada olacak. Bir tane de sandık yapacağım.
Böyle olurken bu gösterdiğim her şeyini koyuyoruz. Hafiften bir canlılığı verdik. İşte bu. Bunun uzun ve dikkatli vaziyette pişmesi lazım.
Dur dur, burada olmuyor.
Birkaç tane ilavemiz var bu pişme sırasında içerisinde. Bir, kornişon turşu. Kornişon turşu böyle 5-6 tane, bir altını kısayım, bir yavaşlatayım pişmesini.
Oğlum çık ya. Benim telefon iyice gitti ya. <laughs>
5-6 tane kornişon turşu, bunun taco olacağını düşündüğümüzden dolayı turşuların içeride çok çok iri iri kalmaması lazım. O yüzden mümkün olduğu kadar küçük küpler halinde doğrayın. Şey olsun, homojen bir şekilde dağılsın içeride. Önce ortadan ikiye, sonra bir daha ikiye kesiyorum. Ondan sonra da bunları şöyle güzel küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Turşuyu ince ince doğradıktan sonra hemen tavanın içerisine aldım. Karıştırdım. Yani benim elimde bu malzemeler vardı açıkçası, ben bunlarla yaptım. Siz arzu ettiğiniz zaman farklılaştırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz, farklı farklı şeyler koyabilirsiniz. Keyfinize göre yani. Kornişon turşu varsa onu koyun. Jalapeno biberi olsa tabii ki ondan koyardım. Veya ne bileyim böyle eğer mesela bir fasulye koymak isteseydim birazcık da fasulye ilavesinde bulunurdum. Ama bu sefer böyle yapmak istedim. Siz eğer farklı malzemeler istiyorsanız lütfen sosyal medyadan benim yaptığınız içeriklerdeki değişiklikleri paylaşın. Instagram'da Artı Lütfen sayfası hazır nazır.
Şimdi biraz daha ocağın altını yakayım ki bir daha toplayayım buradaki bütün ısı dengesini. Mısırı da ekledim. Çok değil ama böyle bir 3 yemek kaşığı kadar mısır unu gidecektir bunun içerisine. Onu da ekledikten sonra her şeyi güzelce bir karıştırdım. Domates ilave edeceğim. Salça koyabilirsiniz ama bence bir tane domates küp küp doğranmış yeterli olacaktır. Suyuyla beraber küp doğranmış bir tane domates ve domates tadını dengelemek için bir kaşık kadar
Bir tane sandık yaptık. Sandığımızı koyalım.
küçük bir kaşık kadar da toz şeker.
Ay doğru, hep yaratıcılıkta oynamışımdır ben Minecraft'ı.
Olay bu. Şimdi ne oluyor üzerine? Bayağı bir coşkulu bir şey bu.
Ondan. Bakın her zaman gündüz dedim, her zaman gündüz oldu.
İç harç İçine eklediğim ketçapla beraber çok çok daha sulu ve güzel. Buradaki gizli ürün, gizli saklı yani.
Yer bakın kumdan. O kadar fakirim.
9 numara değil Yapan oyuncuların önlem aldığımız
Kumdan evim var.
Birazdan
Birazdan madene ineceğim. Hatta şimdi ineyim.
da geldi onlar. İçerisine koyduğum diğer malzemelerle olduğu için kıyma eklediğimde görüntü gösterdim.
Nerede inelim? Canavarlar çıkabilir, o yüzden elime bir tane kılıç yapacağım.
Için biraz var eğer yemek yerine mutlaka biraz daha mısır
Dur. Dur, hayır hayır.
içerisine birazcık daha domates suyu ve gerçekten lezzetli bir et suyu olabilir.
Kılıç yapacağım. Çubuk.
Tekrardan dönüyoruz buradaki lavaşlara.
Çubuk. Çubuk.
Hazır elimdeymişken şöyle bir tane yapayım.
Çubuk.
Bir tanesi kırılır, kopartırlar.
Çubuk. Çubuk.
Yemeğimiz olsun.
Çubuk.
Normalde benim yapacağım kapta 8'e ihtiyaç var.
Çubuk. Çubuk.
Şimdiden söyleyeyim.
Çubuk.
10 yaparsınız, 12 yaparsınız.
Çubuk.
Şu an seçebilirsiniz.
Çubuk.
Yani siz ne istiyorsanız onu yapın.
Çubuk.
Hiç bana sormanıza bile gerek yok.
Çubuk.
Şimdi şunları hemen elime alıyorum. Dolaba. Sonra tekrar buradaki lavaşlarla çalışmaya başlıyorum.
Şimdi ben sandığıma bunları koyayım.
Öncelikle
Ölürsem.
tezgahımı şöyle iyice bir siliyorum. Ve bu arkadaşlara yapacağım işlemi size anlatmaya çalışacağım.
Şunları gelsin.
Bir kere
Dur, doğru ben
dolapta bir tel var. Şöyle dışarı biraz soğusun çünkü
şey yapacağım. Lavı koyma.
bir tel var. Bunu dışarı çıkartayım, hafiften soğusun. Şimdi bu lavaşları ben önceden yaptım lavaşları yaptım. Bunu yapmak için bir telden faydalanacağım. Tamam mı? Yapacağım şey şu. Lavaşları her iki tarafını hafifçe yağlayacağım. Toplayayım. Bak şöyle.
Oğlum ya, uçmayı öğrenmişim resmen.
Şöyle güzelce yağlayacağım.
Hop, oradan bunu koyduk. Oradan şunu koyduk. İşte oldu.
Üzerine alıp şu şekilde şimdilik yerleştireceğim. Tamam, şimdilik diyorum çünkü iyice sıcak. Bunu tekrardan içeri